Yani bugün öyle bir hale geldik ki adının başında prof, D R, bilmem ne, doç, moç bir sürü şeyler yazıyor. Adam çıkıyor açık açık herkesin önünde hiç utanmadan, arlanmadan Adem Aleyhisselam'dan önce diyor Ademler vardı diyor. İlk insan Adem Aleyhisselam değil diyor. Niye? Çünkü <coughs> Allahu Teala ne buyurdu? İnni ca'ilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi Allah Celle Celaluhu. Melekler ne dediler? Ya Rabbi sen yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak kimseleri mi yaratacaksın? Allahu Teala ne buyurdu? Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Buyurdu. Sonra Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Değil mi? Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Peki melekler nereden bildi insanların bozgunculuk yapacağını? İşte diyor Adem Aleyhisselam'dan önce insanlar vardı. Onlar yaşadılar, oradan bildi. Ancak tefsirlerimiz ne diyor bu işe? Cinler vardı, cinler. Yeryüzünde insanlardan önce cinler yaratılmışlardı. Cinler yaşıyorlardı dünyada ve o cinler <coughs> artık yeryüzünde öyle bozgunculuk, öyle fesatlar yaptılar ki Allah Celle Celaluhu meleklerine emretti, o cinlerin hepsini dedi adalara sürün. Adalara sürdüler melekler o cinleri. Cinleri melekler biliyorlar. Dünyada yaşadılar. Niye? Mükellefler çünkü mükellef. Melekler mükellef değil. Melekler nedir? Allah Celle Celaluhu ne emretmişse yaparlar onlar. Onlar Allah'a isyan etmezler. Vazifeleri bellidir. Vazifenin dışına çıkma yetkileri yok. Tabiri caizse onlar isyan işlememek üzere programlanmışlar yani. Onların öyle bir yeteneği yok. İşlemezler. Nefis yok bizdeki gibi. Şeytan onlara musallat olamıyor. Ama insanoğlu ve cinler öyle değiller. İnsanlar ve cinler mesuldürler. Onlara peygamberler gelmiştir. Onlar gönderilen kitaplardan, gönderilen dinlerden mesuldürler. Melekler de cennete cehenneme gideceklerdir. İnsanlar da cennete cehenneme gideceklerdir. Değil mi? Şeytan onları kandıracağım dedi. <coughs> Allah'ımız ne buyurdu? O zaman ben de cehennemi insanlar ve cinlerle dolduracağım. Bak cinlerden de cehenneme gidecekler olacak. Ha, cinler yaşıyordu bu dünyada. Melekler onları bildikleri için yine mesul dünyaya gönderilecek bir yaratık yaratılacağına göre halife ne demek? Yani Allah'ın emirlerini, yasaklarını, hükümlerini infaz edecek, yerine getirecek Bir kimse demektir halife. Yani o Allah'ın hükümlerini yerine getirecek dünyada. O zaman melekler cinlerden bildiğinden dolayı dediler ki ya Rabbi sen <coughs> cinleri yarattın. Onlar dünyada bozgunculuk çıkarttılar. E biz seni hamd ile tesbih ediyoruz. Seni takdis ediyoruz. Biz sana ibadet ediyoruz. Ya Rabbi. Melekler hikmetini öğrenmek için melek itiraz etmez ki zaten. Değil mi? Profesör olmuş adam diyor ki melekler diyor neredeyse diyor çıkacaklar Allah'ın huzuruna. Ya, <laughs> ya Rabbi <coughs> bak sen bilemedin, bizim dediğimiz gibi oldu. Bak insanlar bozgunculuk yaptı. Yani profesör olmuş ama imanının nelerden gideceğinin farkında değil adam. Ne'udhu billah. Adem aleyhisselam ilk insandır. Öncesinde Ademler, madamlar, adamlar yok. Adem aleyhisselam ilk insandır. Ondan sonra onun nesli türemiştir, gelmiştir. Ondan önce yok. Evet. Allah akıl fikir versin.